ancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en soracak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çakma. Kurban olayım çeyreğini en nazlıyla. Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarının sonra helal. Zinciri zincir vuracakmış. Şaşırın. Türk demişsel gibiyim. canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma, sakın. Siperim gövdeni dursun bu hayasızca Yakın Doğacaktır sana vaat ettiği günler Hakkın Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tane, düşüm altındaki binlerce kefensiz yeter olsun incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Cane, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada da Ruhumun senden ilahi insanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman mecdile bin secde varsa taşın. Her ceri handan ilahi boşanıp kanı yaşın. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden aşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başın. Dalgalar sende şafaklar gibi